Adalet duygusal değildir. Adalet hissi değildir. Adalet yürek ister, yürek. Ve adalet sorumluluk ister. İşte biz bununla bu yoldayız. Öyle kalkıp FETÖ'cüyü korumak için, P K K'yı korumak için, D A Eş'i korumak için eğer sözde adalet yürüyüşü yapıyorsan yazıklar olsun sana. Zaten yanında gezenler de belliydi. Biliyorsunuz. Hastayım diye yargı onları bıraktı. Aa, hasta olan yürüyor. Nasıl oluyor bu iş? Ya benim vatandaşım artık arabayla falan değil, araba fiyatına uçakla seyahat etsin istiyoruz. Ve hava yolunu ne yaptık? Halkın yolu yaptık. Ya biz göreve geldik. Türkiye'de altı bin yüz kilometre bölünmüş yol vardı. Biz buna on dokuz bin kilometre bölünmüş yol ilave ettik. Nereden nereye görüyorsunuz? Çünkü yol medeniyettir. Yolun varsa medenisin. Yolun yoksa medeniyetten bahsetme. Bunları hallettik. Enerji aynı şekilde. Bak, ekonomide tırmanış başladı. Geçenlerde güneş enerjisiyle ilgili bir ihale yapıldı, pik yaptı. Arkasından rüzgar enerjisiyle ilgili yine bir ihale yapıldı. Elhamdülillah. Bin megawattlık bir ihaleydi ve herkes bundan bir şey çıkmaz filan derlerken sekiz uluslararası şirket, dört tanesi Almandı. Ve ihale hakikaten dünyada bir rekor oldu ve rekor seviyede bu ihaleyle inşallah bittiğinde elektrik ücretleri de ne olacak? O da aşağı doğru inecek. İstanbul'da şehir hastanelerinde bir ihale yaptık. Japonlarla Türk firması. Kardeşlerim, çok enteresandır. Japonlar bu ihaleye geldiler, katıldılar ve çok ilginçtir. Bir buçuk milyar dolar buraya kredi temini oldu. iki bin beş yüz yataklı bir dev hastane İstanbul'da yapılacak. E buyur, hani gelmiyorlardı. Bak nasıl geldi. Türkiye'nin yurt dışında kredisi gayet iyi. Bakmayın Almanlar böyle sallayıp duruyor. Varsın sallasınlar.
Onlar da yanlışlarını anlayacaklar. Ama iş işten geçmiş olacak. Çünkü biz Almanlara bir şey yapmadık. Ama ne yazık ki Almanlar son dönemde istikameti kaybettiler. Kaybettiler. Niye? İşte şurada Ekim ayında seçim var. O seçimlerden dolayı birisi bir tarafa vuruyor, birisi bir tarafa vuruyor. Nereye vurursanız vurun biz dümdüz gidiyoruz. Atacağımız bu adımlarla Türkiye'mizi çok daha farklı bir konuma getiriyoruz, getireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Sakın ha, hiç üzüntüye kapılmayın. Az önce Beşik Dağı'nın tepesine çıktım. Sağ olsun başkan orada, şimdi aşağı inmiş. Niye indin oraya? Oradan diyor daha zevkle izliyorum sizi diyor. Beşik Dağı'nın tepesinde yapılmakta olan teleferiğinizi gördüm. Şimdi bu teleferik bittiği zaman buraya kimler gelecek düşünün. Düşünün. Ya biz zaten demirbaşız. <laughs> Zaten geleceğiz. Ama bir de değişik yerlerden insanlar da gelecek. Oteliyle, her şeyiyle hamdolsun güzel bir teleferik oluyor. Bu teleferik buraya moderniteyi getirecek. Modernizmi getirecek. Ve özel olarak bugüne kadar nasıl ta Uludağ, Palandöken'e, şuraya buraya gidiyorlarsa bundan sonra da nereye gelecekler? Beşikdüzü ve buradan da Beşik Dağı'na tırmanacaklar. Türkiye yeniden toparlanmayla şu anda ihracatını yeniden yüz elli milyar dolara çıkardı. Elhamdülillah. Büyümeyi ilk çeyrekte yüzde beşe çıkardı. Daha fazla olacak. Hamdolsun Merkez Bankamızındaki rezerv o da yeniden yüz yediyi buldu. Daha fazla olacak. Ya biz kendimize inanıyoruz. Güveniyoruz. Borsa İstanbul rekor üstüne rekor kırıyor. Kredi derecelendirme kuruluşları ne numaralar çektiler bize. Ne demiştim onlara? Siyaset yapmayın. Siyaset yapmayın, dürüst olun. En sonunda onların dedikleri tutmadı, bizim dediğimiz oldu. Niye? Ya bu milletle bunlar olur. Ben milletime inanıyorum. Ben milletime güveniyorum. Gerçi bugün yağmur yok ama söyleyelim. Hazır mısınız? Haydi bakalım.
Nerede eller? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Beşikdüzü'nü hatırlatıyor. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz hayırlı olsun inşallah. Sağ olun, var olun.
Günün erken saatleri itibariyle havanın sıcak olmasına rağmen meydanlara inen, meydanlardan ayrılmayan Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bağrına basan siz saygıdeğer Beylik Beşikdüzülü hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz.